Bütün B G L'mi bu Wonder Week denen event'e batırmadan önce biraz ne olduğundan bahsedelim. Benim şahsi tanışmam aslında bu sene oldu denebilir. Çok ön planda bir event olmadığından önceki senelerde pek de içeriğini bilmezdim. Fakat biraz geriye baktığımda gördüm ki aslında iki bin yirmiden beri olan bir eventmiş. Hatta biraz daha incelediğimde gördüm ki iki bin yirmide ismi Wing Week'miş, sonradan Wonder Week yapmışlar. Ben de Wing Week zamanı bayağı oynuyordum o zamanları, hatırlıyorum. O eşyalar bile bana aşırı yeni geliyor ama üstünden aslında beş sene geçmiş. Düşününce Ubisoft'un Growtopia'ya alışından bile neredeyse on sene geçti lan. Oyunla büyüdük resmen. Neyse, çok fazla nostalji yapmaya gerek yok. Ama söylemeden de geçmeyeyim, nostalji demişken gerçekten ilk zamanlardaki gibi ya da en azından farklı bir deneyim arıyorsanız aşağıdan Growlands'e gelebilirsiniz. Özel sunucu olarak geçiyor, yani private server. Farklı bir yönden bakıp Growtopia'ya şekil verme amacı taşıyoruz. Tamam tamam bu kadar reklam yeter. Merak eden gelir zaten. Şimdi bu Wonder Week'te bir hafta boyunca mağazaya her gün Gems ile alınan eşyalar geliyor. Sponsorlu eşyalar olabilir ya da farklı farklı havalı şeyler olabilir. Hatta eskiden yedi gün boyunca full Gems ile alınıyordu eşyalar ama artık bir gün boyunca on dolarlık bir eşya geliyor. Yani Ubisoft açgözlü olduğu için biraz. Fakat zaten haftanın her günü gelen bütün eşyaları Gems'le veya parayla almak dışında Wonder Week zamanı çerçevesinde farklı farklı aktiviteler yaparak alabiliyoruz. O yönden iyi. İlla pay to win yapmamışlar yani. Her gün gelen eşyalar dışında bir de markete Wonder Provider geliyor. Bu yedi gün boyunca kalıyor burada ve elli bin Gems'e satın alabiliyoruz. İçinden düşebilen şeyleri de her sene yeni bir şeyler eklenerek artıyor. Bu seneki güncel düşebilen şeyler bunlar. Hepsini tek tek okumama gerek yok diye düşünüyorum ama dikkatimi bir tanesi çekti. O da Chest of Wonders. Nedir bu Chest of Wonders? Anladığım kadarıyla her sene günlük olarak gelen eşyaların herhangi birinin düşebildiği bir chest bu dostlar. Çoğu itemin tanesi iki üç D L olmasına rağmen bu chest tam tamına tanesi on dört D L'den satılıyor. Ben de bu videoda bir sürü Wonder Provider alırsam sıkıcı olur diye düşündüğüm için bu chestlerden bayağı bir alıyorum. Aha burada var lan, bir saniye. Ne kadar alalım beyler? on dört D L tanesi. Ee, yirmi tane alsak iki yüz seksen D L oluyor. yirmi tane aldım beyler, iki yüz seksen D L'm gitti. BERKOK dünyamıza geri gidelim. Şimdi bunları nerede abi? iki yüz seksen D L çok para ya. Açmaya geçmeden önce bunun içinden çıkabilecek şeyler gördüğünüz gibi en iyi gelebilen şey sanırsam altmış D L civarında Cosmic Force olarak geçiyor. Bir de kırk beş D L civarında onun bir altında bir item var. O da bir ayakkabı olması lazım. İlkinden bok çıktı abi. İkincisinden ee, bu ne lan? Bir saniye, yeni bir şey galiba bu. Ee, Heart of Heart. Neymiş bu? Aa, güzel bir şeye benziyor lan, belki pahalıdır. Bir saniye, hemen bir fiyatına bakıyorum. Ee, beyler pahalı falan değilmiş. Ee, iki üç D L falan bu arada. Aa, güzel bir şeye benziyor lan, belki pahalıdır. Ama neyse, giyili kalsın bari yani. Fena durmuyor çünkü. Ee, bir saniye, ne diyor? Ha tamam. Abi yine bundan <laughs> çıktı. Ee, ya bak en azından iki tane falan Cosmic Force çıkarsa hani yarısını falan karşılasın abi. En azından yarısını karşılasın istiyorum. Yine çöp çıktı, evet. Ee, yine çöp. Yine çöp. Bu ne lan, bir saniye. Bu pahalı mı? Soul Forge Wings. Ya büyük ihtimalle pahalı değildir ama yine de böyle küçük bir umut ile pahalıdır belki diyorum. Hemen bak-, e, bakıyorum fiyatına. Yani bu da yedi D L falan, çok pahalı bir şey değil yani. Harcadığımız paranın üçte birini falan geri getiriyor bize şeyden, bir chest'ten. Yok lan, yarısını falan geri getirmiş oluyor.
Neyse çok fazla uzatmadan devam ediyorum. Yine boktan çıktı. Ama bu ne lan? Backpack full diyor, bir saniye. Şu garbage'ları recycle'layayım. Allah yapamadım dur. Bunu recycle'la abi, tamam. Neymiş bu? Shattered Spear diye bir şey. Böyle havalı havalı itemler ekliyorlar da bunlar ne işe yarıyor ki abi ya? Kimse kullanmıyor yani. Kimsenin kullandığını görmüyorum bunları. Evet, bu da iki D L'lik bir itemmiş. Ben sadece daha önce görmediğim için pahalı sandım bunu. Bu da büyük ihtimalle <laughs> ucuz bir şeydir. Aslında şimdiden umudu kesmiş, gireceğim zararı düşünüyordum ama artık geri dönüşü yok diye gerisini de açıyorum.
Beyler, videoya geçmeden önce Growtopia'da güvenli bir şekilde ucuza gems almak veya topluluk pazarında D L veya değerli eşyaların satış veya alışında bulunmak için aşağıdan benim linkim ile hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olan ilk yüz kişi arasından iki kişiye Growpass hediye edeceğiz. Linkimden kaydolup şansınızı deneyin derim. İyi seyirler.
E, şu an pek iyi durmuyor bu arada beyler. Yani kanka iki yüz seksen D L harcadım video için, lütfen ya hadi. Ben bu arada videodan iki yüz seksen D L'nin yakınını bile kazanmıyorum yani, haberiniz olsun. Bu ne lan? Bunun sanırım e, Crown hali bu arada o. Yok, bu başka bir şeymiş. Star, Starfire Crown diye bir şey. Ben, bak konuşamıyorum. Çok fazla D L kaybedince bana böyle oluyor beyler. Konuşamamaya başlıyorum da. Bu da iki D L abi, evet. E, anlaşılabilir bir şekilde. Bak iki D L'lik şeyler gelip duruyor. Çok sinirleniyorum. Bir daha iki D L'lik bir şey geldi. Kanka bu ne? Lütfen pahalı bir şey olsun. Backpack full diyor. Şu an elim ayağım titriyor. Bunları koyacağım backpack'i şey yapmak için. Neymiş ismi? Serpentail diye bir şey. Bir şey diyeyim mi? İsmi o kadar boktan ki bu kesin ucuz bir şeydir. Yani abi bunun pahalı olma ihtimali var mı bak? Vuruş efekti falan hiçbir boku yok. Aynen öyle abi. En ucuzu buymuş biliyor musun? yüz D L, ay yüz D L diyorum. yüz V L falan. <laughs> Ya bir an kendimi heyecanlandırdım orada yüz D L deyince. Ya artık hani dördünden de Cosmic Force bile çıksa zarardayız. Ama yine de açıyorum abi. Ne geldi? Boktan bir şey geldi. Açıyorum boktan. Ee, açıyorum. Yine boktan galiba. Emin değilim. Ama boktan gibi duruyor. Yine açıyorum abi. Yine boktan. Ya bilmiyorum bu arada fiyatların hiçbirinin bilmiyorum da. Ya büyük ihtimalle boktan bir şeydir diyelim ben, yani öyle diyeyim ben size. Hemen şunları da alayım abi. Neymiş? Reality Visor. Krakow. Ya saçma saçma. Hani bak şu isimdeki bir itemin pahalı olma ihtimali var mı abi? Reality Visor. Ne? V R kafa seti am. Sinirleniyorum gerçekten. Çok fazla D L kaybettim ya. Nasıl bir şeymiş abi? Dur. Saçma saçma şeylerin hepsini bir... Kanka bu ne Allah aşkına? Bunun Wetter'ı yok muydu ya? Evet abi, bunun fiyatı da bir D L'ymiş. Ya bu bilmediğim itemlerin hepsini aratırken böyle bir içimde heyecan oluşuyor. Yani belki pahalıdır lan oluyorum ama hiçbir zaman pahalı çıkmıyor. Yani gidip de bana bak milyon tane şundan verdi. Bunların bu arada düşme şansı aynı, yanlış değilsem. Yani milyon tane bundan verdi bana, gidip bir tane Cosmic Force vermedi. Bu dört tanenin yerine bana dört tane Cosmic Force verseydi şu an yani zararın köşesinden dönmüş olacaktım diyelim en azından. Bu ne kadar abi? Bu da ucuz ki ben bunu biliyorum. Ya elli V L, yüz D L, yüz V L falan bu en fazla. Aynen abi, bu da iki D L. Ee, şöyle yani yirmi tane açtık, kırk D L falan geldi buradan. Yaklaşık beyler bir e, iki buçuk B G L zarardayız. Bu gachadan bir şey çıkartamadık deyip geri kalan D L'lerimle de bir sürü Skull Launcher gachası yapayım diyorum.
Biraz aptallık belirtisi. Seed. İkincisi ne geldi? üç Gems geldi. Üçüncüsünden Tommy Gun Seed geldi. Dördüncüsünden de Tommy Gun Seed geldi. Mutated Seed geldi. Bir tane daha Mutated Seed geldi. Bir tane daha Mutated Seed geldi. E, Tommy Gun geldi. E, şey geldi. Ah, bir tane daha vardır. Tommy Gun Seed geldi. E, ne diyor? Tamam ya, bir yirmi tane daha mı alsak ya sizce? Bir saniye, biraz daha yapalım bak. yirmi tane daha aldık. bir, iki Gems geldi. E, Tommy Gun Seed geldi. E, Tommy Gun geldi. Sonra bir daha Tommy Gun geldi. Sonra Garbage geldi. Sonra Gems geldi. Sonra Garbage geldi. Abi dur ya. Envanterimde de yer olmamasından korkuyorum biliyor musun? Hemen bir daha seçeyim. Tamam, bir tane daha Garbage geldi. Bir tane daha. Much too small. Bu ne oğlum? Garbage geldi. Mutated Seed geldi. Bak onuncudan sonra Mutated Seed gelmeye başlıyor. Değişik bir şekilde. Patchwork Quilt geldi. Oğlum bak saçma saçma şeyler gelmesin lan. E, T Y diyelim o zaman şöyle. Şöyle abi bir tane daha Mutated Seed geldi. Bir tane daha Tommy Gun Seed geldi. Bir tane daha Gems geldi. Bir tane daha Garbage geldi. Sondan da bir tane. Neyse, yapacak bir şey yok diyelim. altı Mutated Seed. Bunu da alıyorum diye bir soralım. Hemen bir fiyatına bakalım abi. Fiyatı neymiş? Tamam ya, satalım bu adamı hepsini, bir saniye. Ne kadar harcadık? Ay bak buradan birazcık profit ettim. <laughs> beş D L profit ettim iki yüz elli D L kaybettikten sonra ama yapacak bir şey yok. altı tane buraya koyalım. Ee, bir de Tommy Gun Seed'imiz nerede? Tommy Gun Seed. Ah burada. Ee, yedi çarpı dokuz yüz yirmi how much? <laughs> Allah bir saniye, şöyle bir şey yapacağız. Bu arada bu aldıklarımla daha da gamble yapacağım, haberiniz olsun. Hemen biraz daha alacağız şuradan abi. Ya zaten çok umursamadığım için yapıyorum abi, yapacak bir şey yok. Garbage geldi. Too much slow yellow shirt. Yine garbage. Yine garbage. Yine garbage. Gem. Tommy Gun Seed. Tommy Gun. Tommy Gun Seed bir daha, çok kötü şeyler geliyor. Tommy Gun Seed. Ee, Gems. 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 Kanka bunlar ne? Tommy Gun Seed. Tommy Gun. Bana direkt dokuz yüz yirmi W L droplasın abi ya. Neyse abi arkadaşlara, <laughs> arkadaşlara, adamlara good luck diyelim. Şöyle. <laughs> Adamlarla biraz. Kanka çok sıkıntı oldu bu arada ya. Sadece Mutated Seed gacha yapsam çok iyi. Bunlar ağzına sıçtı. Bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Neyse ya, kendinize iyi bakın beyler. Ben kapatıyorum <laughs> videoyu, sinirlendim. Hadi görüşürüz.